Türkiye Cumhuriyeti Düsseldorf Başkonsolosluğu heyeti, Almanya'nın Wuppertal kentinde faaliyet gösteren Base Lojistik GmbH'yi ziyaret ederek şirketin başarılarını ve sektördeki çalışmalarını yerinde değerlendirdi. Ziyarette Başkonsolos Ali İhsan İzbul'un yanı sıra Ticaret Ataşeleri Pınar Aslan ve Dilara Zümrütoğlu Tek ile Eğitim Ataşesi Muteber Gamze Cansu hazır bulundu. Heyet, Base Lojistik'in kurucusu Burhan Erdem'i, lojistik sektöründeki başarılı faaliyetleri, istihdama sağladığı katkılar ve toplumsal sorumluluk projelerindeki duyarlılığı nedeniyle tebrik etti. Burhan Erdem, şirketin 250 araçlık filosuyla hem ulusal hem de uluslararası taşımacılık alanında hizmet verdiğini vurguladı. Erdem, Base Lojistik'in Avrupa Birliği lisansına sahip olduğunu ve sınır ötesi taşımacılık için gerekli tüm yasal düzenlemelere uygun hareket ettiğini ifade etti. Şirketin sunduğu hizmetler arasında kurye, ekspres ve paket ön yeterlilikleri de bulunuyor. Burhan Erdem, şirketin hedefinin yalnızca taşımacılık yapmak olmadığını, aynı zamanda müşterileriyle birlikte büyüyen ve sürdürülebilir lojistik çözümleri geliştirmeyi amaçladıklarını dile getirdi. Bu yaklaşımın, sektördeki kalite ve güvenilirlik standartlarını yükselttiğine dikkat çekti. Ziyaret sırasında konuşan Başkonsolos Ali İhsan İzbul, bölgede faaliyet gösteren Türk firmalarının sağladıkları ekonomik katkılar ve istihdam olanaklarının önemine değindi. İzbul, sosyal ve kültürel projelere verdikleri destek sayesinde şirketlerin toplumsal hayatta da aktif rol üstlendiğini belirtti. Başkonsolos, Base Lojistik'in elde ettiği başarıların Türkiye ve Başkonsolosluk tarafından büyük bir takdirle karşılandığını ifade ederek, "Başarılarınız daim olsun" mesajını iletti. Heyet, ziyaret boyunca şirketin operasyonlarını da yerinde inceledi. Araç filosu, lojistik süreçler ve taşımacılık sistemleri hakkında bilgi aldı. Ayrıca şirketin çevreye duyarlı ve sürdürülebilir taşımacılık anlayışını da yakından gözlemleme fırsatı buldu. Bu sayede başkonsolosluk yetkilileri, Türk girişimcilerin Almanya'da sektöre yaptığı katkıları ve istihdam yaratmadaki rollerini doğrudan görmüş oldu. Ziyaret, karşılıklı iyi dileklerin iletilmesi ve hatıra fotoğrafı çekimiyle son buldu. Başkonsolosluk yetkilileri, Türk girişimcilerin başarılarının hem Türkiye hem de Almanya açısından örnek teşkil ettiğini vurguladı.